Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Cemal Hoca. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. A işletmesi geçen yıl %80'i için 20 bin lira karşılık ayırmış olduğu alacağın yalnızca 1000 lirasını tahsil edebilmiştir. Buna göre A işletmesinin bu alacakla ilgili olarak ortaya çıkan zarar tutarı kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar geçen yıl alacağın %80 için 20 bin lira karşılık ayırdığına göre öncelikle bu alacağın %100'ü ne kadardır onu tespit etmemiz lazım. %80 ifadesini arkadaşlar 0,80 şeklinde yazabilirim. Buna göre %80'i 20 bin liraysa %100'ü yani biri kaç TL'dir? İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir 20 bin lira bölü 0,80. 20 bin lirayı 0,80'e bölersem o da 25 bin lira çıkar. Yani alacağın tamamı 25 bin lira. İşletme bu 25 bin lira alacak için geçen sene 20 bin lira ayırmış. Dolayısıyla 25 bin lira eksi 20 bin lira geriye kalır 5 bin lira. Yani işletme demiş ki ben bu alacağımın 5 bin lirasını tahsil edebilirim. Kalan 20 bin lirayı zaten işletme 654 karşılık giderler hesabına borç yazarak zarar yazmış zaten. Ben bu dönem bu alacağın 5 bin lirasını tahsil edebilirim demiş. Peki bu dönem ne kadar tahsil etmiş? 1000 lira. O zaman ne kadar zarar ortaya çıkar? 5000 eksi 1000 4000 lira zarar arkadaşlar ortaya çıkar. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar bu soruda aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Hocam alacağın tamamı 25.000 lira. Ben de 1000 lirasını tahsil ettiysem benim ettiğim zarar 24.000 lira değil midir? Mantıklı. 24.000 lira mıdır? Mantıklı ama arkadaşlar bu muhasebeyi bilmeyenler için mantıklıdır. Muhasebenin mantığını bilenler için mantıklı değildir. Neden? Şundan dolayı muhasebenin temel kavramlarından birisi neydi arkadaşlar? Dönemsellik kavramı. Dönemsellik kavramına göre her bir dönemin gelir veya gideri birbirinden bağımsız ve doğru olarak tespit edilmek zorundadır. Bu nedenle geçen yıl işletme zaten ne yaptı? Bu 25.000 liralık alacağının 20 bin lirasını zarar yazdı zaten. 654 karşılık giderlerine 20 bin lira zarar yazdı zaten. Bu dönemde de 4 bin lira zarar yazıyor zaten. Toplam zararına kadar 24 bin lira. Ama bu dönemin zararına kadardır? 4 bin lira. Geçen yılın zararına kadardır? 20 bin lira. Bu alacakla ilgili olarak ortaya çıkan toplam zararına kadardır? O 24 bin liradır. Bunu da arkadaşlar bu şekilde aklımıza not edelim.